Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili yaylar. Evet sevgili yaylar, Satürn burcunuzda. Evet artık biliyorsunuz tam 3 yıl retrolarını da hesaplarsak 3 yıl boyunca Satürn'le iyi geçirmek zorundasınız. Uykunuzu tam almalısınız. Disiplinli hareket etmelisiniz. Kemiklerinizi, dişlerinizi, dizlerinizi kontrol altında tutmalısınız. Eğer 50 yaşını aşmış bir hanımsanız kemiklerinizle ilgili kontrollerinizi, kemik erimesine karşı önlemlerinizi almak zorundasınız. Evet yaylar haftayı aya güzel başlıyorlar. Öncelikle 5 Ocak'a kadar Merkür para evinizde güzel. Satın almanız gereken uzun vadeli bir şey varsa, bir eşya, bir yatırım yapmak istiyorsanız 5 Ocak'a kadar rahatlıkla yapabilirsiniz. 6 Ocak'tan sonra Merkür Kova burcuna geçiyor ve 3. evinizde. İletişiminiz muhteşem, enerjiniz çok güzel, hayatınız çok güzel ilerleyecek. Kendiniz iyi bir şekilde ilerleyeceksiniz. Yani 3. evinizdeki Merkür size muhteşem bir enerji verecek. Ama randevularınızla ilgili doğru zamanları bulmak zorundasınız sevgili yaylar. Bu zamanlamayı doğru yaparsanız her şey sizden yana olacak. 3 Ocak'a kadar da Venüs Oğlak Burcu'nda olacağı için ayı haftanın 3 günü biraz Merkür'le birlikte hareket edecek. Paranıza dikkat edin. Sevdiğiniz şeyleri satın alın ama kullanamayacağınız şeyleri de almayın sevgili yaylar. Evet 21 Ocak'ta yeni ay sizin 3. evinizde doğuyor. Yani uzun süredir görmediğiniz, aynı zamanda Merkür orada retro yapıyor. Uzun süredir planlayıp bir türlü sonuç alamadığınız ama hep askıda kalan işleriniz vardır ya, iletişime dayalı işlerdir. Medyatik işler olabilir ve medya ile ilgili bir işiniz olabilir. Yazma, çizme, yolculuklar ya da yabancı ülkelere yapacağınız yolculuklar vardır ama bir türlü ilerlememiştir. İşte sevgili yaylar, ayın 21'inden sonra bunları iyi bir şekilde, güzel bir şekilde düzenleyeceksiniz. Ayın 28'inde de Mars'ın, Venüs'ünüzün Balık burcuna geçmesiyle aile içinde yaşanacak bir mutluluk var. Ayın sonuna doğru kendinizi daha huzurlu, daha enerjiniz dengeli hissedeceksiniz. Çünkü Merkür'ün retro yapması, Jüpiter'in retro yapması ve Satürn'ünüzün de burcunuzda olmasından dolayı da kemikleşmiş ama bir türlü kıramadığınız genel konularınız varsa o konularla ilgili gözden geçirmeniz gereken çok iş var. Alıp gözlüğünüzü takın ya da kafanızdaki bütün lambaları, ışıkları yakın ve elinizde ne kadar yarım kalmış ama size artı getirecek yeni bir düzenleme gereken işleriniz varsa düzenleyin bakalım sevgili yaylar. Her şey bu konuda çok çok iyi olacak. Sadece iş disiplini çok çok önemli, verilen sözler önemli ve kaçırdığınız fırsatlara daha dikkatli bakmanız önemli. Çünkü Jüpiter retro yaparken sizin yönetici gezegeniniz eskiden kaçırdığınız fırsatları yeniden karşınıza çıkaracak. Gözden kaçırmamaya dikkat edin diyoruz ve sevgili yaylarımıza muhteşem güzel bir Ocak ayı diliyoruz.